YouTube'ya yeni başladım. MİNECRAFT kanalı olarak, olarak MİNECRAFT içerikleri üreteceğim. Şimdi şansımıza nerede doğacağız? Şu an bu videoda kendimi tanıtacağım. Sadece oyun oynamayacağım. Ya bir iki tane ev karıştırırım sadece. Ee, arkadaşlar ilk olarak bu, bu kanalı ben yeni açtım. Şehir kurmaya çalışacağız arkadaşlarımla beraber. Hatta belki arkadaşım bu server'a girebilir. Yani ben iki tane falan, aynen ya bir, bazı videolarımda bir arkadaşım yanında olacak, bazı videolarımda iki arkadaşım yanında olacak. Bazı videolarımda tek olacak. Ben öylesine çekeceğim videolarımı. Yani izlenmese de yani benim için bir sorun yok. Ama izlenmesini daha çok isterim. İlk olarak ben biz arkadaşlarımla şehir kuracağız. Çok güzel bir şehir kuracağız. Yani bilerek köyde başlıyorum. Köyde başlıyorum. Köyü karıştıracağız. Köyü karıştırıp yani şablonlardan köyü seçtim. Köyü karıştıracağız. Köyü karıştırıp da yani şey yapacağım. Yani daha iyi eşyalarımız olmasını sağlayacak. Böyle bir hilelik yapacağız. Onun için kusura bakmayın. Hiç hile kullanmayacağız. Yani game moda geçmeyeceğiz. Yaratıcıya geçmeyeceğiz. Hani günde illa iki video. Ya, ya günde video gelir. Ee, bazı günler gelir mi bilmiyorum ama yani yarın iki tane gelebilir. Üç tane de gelebilir. Onu hiç bilmiyorum. Videolarım kısa olacak. on dakikalık falan olacak. Bazıları yedi olur. sekiz olur. Hiç fark etmez. Şu, bu da artık bir haritaya girmedi ya. Yani haritaya girene kadar konuşacağız. Hmm, o ya on dakika falan işte yaparız videolarımı. Yani bu, bu arada adım Ömer. Ee, böyle kendimize böyle eğlencesine oynayacağız. Hatta daha bugün başladık. Normalde ben başka videolar çektim. Ama arkadaşlarıma aynı server'a giremedik. Çünkü şeylerimiz uyumlu değildi. Server sunucularımız. Yani sürümlerimiz, sürümlerimiz uyumlu olmadığı için giremedik. Benim zaten çok güzel bir şeyim vardı. Server'ım vardı. Çok güzel demeyeyim de ama güzel bir server'ım vardı. Orada gelişmiştim. Öyle gelişmişten başlayacaktım. Ama sonradan böyle oldu. Sonra daha yeni arkadaşlarımla denedik yani girdik aynı odaya. Onun için bazen bir de, hatta bazen kuzenlerimle bile video gelebilir. Kuzenlerimle. Heh, giriyor şimdilik. Evet arkadaşlar, bilerek köyde kendimi doğdurdum. Ay, köy nerede? Heh, köy şurada oluyor. Şimdi ben köye gideceğim ve videoyu kapatacağım. Hatta bir tane demirciye gideceğim. Demirciye gidip videoyu kapatırız.
Evet arkadaşlar, yani şu anlık yani ben eski hesabım, yani bu benim eski hesabımda tüm videolarımı sildim. Yani yeni hesap açtım kendime. Şimdi demirciyi karıştıralım. Sonra hemencik videoyu kapatacağız. Demirci, demirci, demirci yok mu? Demirci nerede? Bunu öldüreceğiz diğer videolarda. Siz bana bırakın o siz bana ya of konuşmayı unuttum. Neyse siz boşverin. Siz bize bırakın o videoları. Hatta içerikleri de söyleyebilirsiniz mesela. İçerik de söyleyebilirsiniz bize. Evet. Of güzel güzel. Atım at kendimize at buluruz. Kendimize at buluruz. Çok güzel oldu bu bizim için. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. İlk eşyalarımız bunlar. Evet. Sizi seviyorum. Yani daha tanışmadık falan. Ya işte hepinize bay bay. Görüşürüz.